Araftada karanlık artık gizlenmiyor. on dördüncü bölüm fragmanı, yaklaşan bir sonun ve kaçınılmaz bir hesaplaşmanın gölgesiyle başlıyor. Haydar için çember giderek daralıyor. Kaçacak bir yer kalmadığını hissettiren bu atmosfer, herkesin üzerinde ağır bir baskı kuruyor. Öfke kontrol edilemez bir noktaya ulaşıyor ve bastırılan duygular şiddetle yüzeye çıkmaya hazırlanıyor. Bu bölümde intikam duygusu sadece bir tehdit olmaktan çıkıyor, gerçek bir tehlikeye dönüşüyor. İçinde biriken öfkeyi artık saklayamayan karakterler, geri dönüşü olmayan kararların eşiğine geliyor. Yaşanan her gelişme, ölümle yaşam arasındaki sınırı biraz daha inceltiyor. Ortaya çıkan gerçekler, geçmişin anlatılandan çok daha karanlık olduğunu gözler önüne seriyor. Yıllardır bir kaza olarak bilinen olayın aslında bir infaz olduğu gerçeği, her şeyi alt üst ediyor. Anne ve babanın kurşunlanarak öldürüldüğünün anlaşılmasıyla birlikte, saklanan sırlar tek tek gün yüzüne çıkıyor ve bu gerçekler, herkesin hayatını derinden sarsıyor. Bu karanlık sır, sadece geçmişi değil bugünü de zehirliyor. Mercan, hiçbir suçu olmamasına rağmen, geçmişin bedelini ödemek zorunda bırakılıyor. Üzerine yönelen öfke, suçlamalar ve sert tavırlar onu yalnızlaştırırken, çevresindeki gerilim her geçen an daha da tırmanıyor. Aşk, bu kez koruyucu değil, tam aksine ağır bir sınav haline geliyor. Öfkenin kaynağı anlaşılana kadar kimsenin güvende olmadığı bir dönem başlıyor. Yaşanan kayıpların acısı, insanları körleştiriyor. Kaybedilen bir baba, bir kardeş ve yarım kalan hayatlar, intikam arzusunu besliyor. Acılar karşılaştırılıyor ama bazı yaralar diğerlerinden çok daha derin ve onarılması neredeyse imkansız. Bu bölümde en sarsıcı gerçeklerden biri, geçmişin bugünkü ilişkileri nasıl zehirlediğinin ortaya çıkması oluyor. Suçun gölgesi, masumiyetin üzerine düşüyor. Aşk, aile bağları ve vicdan, aynı anda ağır bir sınavdan geçiyor. Herkes kendi adaletini sağlamaya çalışırken, dengeler hızla bozuluyor. Silahların gölgesi bu bölümde daha belirgin. Verilecek tek bir karar, telafisi olmayan sonuçlara yol açabilecek güçte. Öfke mi kazanacak, yoksa vicdan mı son anda devreye girecek, bilinmiyor. Zaman daralıyor ve tehlike hiç olmadığı kadar yakın. Araftada artık kimse güvende değil. Geçmiş, bugünden intikamını almak isterken, herkes kendi karanlığıyla yüzleşmek zorunda kalıyor. Bu bölümde, sırlar açığa çıkıyor, dengeler değişiyor ve kader bir kez daha kanla yazılmak üzere kapıyı zorluyor.